Orta Asya'da koronavirüsle mücadele sürüyor, ülkelerde vaka sayıları azalıyor, karantina uygulamaları tek tek kaldırılıyor. İşte Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan'da son durum.
Azerbaycan'da aylar sonra ilk kez gün içinde ölümlü vaka görülmedi. Son yirmi dört saatte ülkede yüz on iki yeni vaka tespit edildi, yüz yetmiş sekiz hasta iyileşti. Bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı otuz dört bin iki yüz on dokuz. Sağlığına kavuşanların sayısı ise otuz bir bin sekiz yüz yetmiş beş. Salgın dolayısıyla hayatını kaybedenlerin sayısı beş yüz altı oldu. Ülkede on sekiz Ağustos itibarıyla yeni vakaların düşüşe geçmesi sonrası açık alanı bulunan kafe ve restoranlar hizmet vermeye başlayacak. Özbekistan'da bugüne kadar Covid on dokuz teşhisi konulan kişi sayısı otuz dört bin dokuz yüz kırk dörde yükseldi. Bir günde altı yüz doksan üç kişiye daha koronavirüs tanısı konuldu, bin üç yüz seksen iki kişi taburcu oldu. Son yirmi dört saat içinde Özbekistan'da altı ölüm vakası daha gerçekleşirken koronavirüs salgını nedeniyle vefat edenlerin sayısı iki yüz otuz üçe yükseldi. Kazakistan'da bir günde dört yüz dokuz kişi Covid on dokuza yakalandı. Ülkede toplam görülen vaka sayısı yüz iki bin altı yüz doksan altıya çıktı. Kazakistan'da salgın nedeniyle bin iki yüz altmış dokuz kişi hayatını kaybetti. Kırgızistan'da son yirmi dört saatte iki yüz on bir kişide daha Covid on dokuz tespit edildi. Ülkede vaka sayısı kırk bir bin sekiz yüz elli altıya yükseldi. Salgın nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı ise bin dört yüz doksan beşe çıktı.